Kan şekeri nedir? Nasıl ölçülür? Hücrelerimizin temel enerji kaynağı glukozdur. Glukozun kandaki miktarına kan şekeri denir. Kan şekerinin düşük olması durumuna hipoglisemi, yüksek olması durumuna ise hiperglisemi denir. Hipoglisemi, vücudumuzun enerjisiz kalmasına neden olurken, kan şekerinin yüksek olması da dokulara zarar verir. Özellikle şeker hastalığı olarak bilinen diyabet, kan şekerinin kronik olarak yüksek seviyelerde seyrettiği bir durumdur ve vücudumuzun genel sağlığına ciddi oranlarda etkiler. Bu nedenle kan şekerinin hassas bir şekilde kontrol edilmesi gereklidir. Kan şekerinin kontrolü için vücudumuzda insülin, glukagon, adrenalin, kortizol gibi çeşitli hormonlar görev yapar. Bu hormonlar yardımıyla sağlıklı kişilerde kan şekeri yalnızca çok küçük değişmelere uğrar. Kan şekeri ölçmenin temel yollarından biri açlık kan şekeri ölçümüdür. Genellikle sabah aç karnına ölçülür ve normal değerler laboratuvarlara göre değişebilse de yaklaşık olarak yetmiş ila yüz arasında kabul edilir. Tokluk kan şekeri ise yemekten sonra en az iki, en çok dört saat sonra ölçülür ve yüz kırkın altında olmalıdır. Açlık kan şekeri için yüz yirmi beş ve tokluk kan şekeri için iki yüz üzeri değerler şeker hastalığının eşik noktalarıdır. Glukoz düzeyi altmışın altında olduğunda ise hipoglisemiden bahsedilir. Vücudumuz hipoglisemiye tahammül edemeyeceğinden hızlıca savunma mekanizmaları devreye girer. Hipoglisemi belirtileri arasında titreme, terleme, yorgunluk ve baş ağrısı bulunur. Hipoglisemi uzun süren açlık durumlarına, hastalıklara veya şeker hastalığının ilaç kullanımına bağlı olarak gelişebilir. Kan şekerini ölçmek için doğrudan ölçüm yöntemleri dışında başka yöntemler de vardır. Örneğin oral glukoz testi hastaya ağız yoluyla şeker yüklemesi yapıldıktan sonra kan şekeri seviyelerini ölçmek için kullanılır. Son olarak hemoglobin A bir C değeri son birkaç ay boyunca kan şekerimizin nasıl seyrettiği hakkında önemli bilgiler sağlar. Hemoglobin A bir C özellikle diyabeti olan hastaların takibi için çok değerlidir. Sağlıklı günler dileriz.